Para sayan değiller her yedi para yapan bir makina Belde manet belde bodrumun Rita. Sonuma beş dakika buluşuruz patika Neden ise kutunda çekem senin manita Bilmeden matematik glok otomatik işler sistematik Ne Olmuyor para yapmadığım tek bir saatim Son icraatim engelledi Çıkı seyahatimi istedim beratimi, rahatimi Vermiyorum iş veriyorum avukat eşliğimde ifademi Her ay yedi kapon evet bir çetenin hakim <laughs> Uyurken bile benim bütün işim faal Bu çocuk gangsta bodrum blok orkestra Aram ya da helal bebek işim illegal Araba üstü açık kez göz arpacık Yerime yatar benim kardeş Götün yerse arka çık sardık sarmışık gibi Dedim ateş la vida loca kuliste koka Verdim sırtımı duvara ya da bodrum bloka Çiziyorum tabakların üzerine rota Bilmeden tek bir nota Spotify artist Kredi kapan birazcık narsiz Zelil toplar peşimden asla Ödediğin hesabı veriyorum bahşiş Çekemiyorum kapris çünkü param var Sürtüklerle aram ama hepsinde farklı numaram var